Körler Derneği İstanbul Şubesi ben değil, bizler ailemizin emekçi, fedakar, cefakar üyeleri, gönüllüleri yeni yıla birlikte merhaba etkinliğine hoş geldiniz. Her birinize sevgi, saygı ve muhabbetle selamlarımı sunuyorum. Değerli ailem, her yıl olduğu gibi bu yılda çok işler başardık. Yeniliklere, ilklere yine imzalarımızı attık. Gece gündüz demeden her an olağan genel kurul veya olağanüstü genel kurul varmış gibi şevkle, heyecanla çalıştık. Şevkimiz, heyecanımız hiç kırılmadı, tersine daha da arttı. Peki bu aşamalara nasıl geldik? İlk önce başkanıyla, yönetim kurulu üyeleriyle, personelleriyle, üyeleriyle, üyelerimizin aile ve yakınlarıyla ve gönüllülerimizle bir araya geldik. Ve sonra ben kelimesini bırakıp ben değil bizler demeye başladık. İmece, dayanışma, demokrasi diyerek yol katlettik. Bunu sözde değil, özde yaptık. Hep birlikte yaptık değerli dostlarım. Sevgili ailem, bu büyüme, bu gelişme ve bu çoğalma günden güne devam etti. Ve devam edecek de. Elbette ki içeride veya dışarıda bizi çok sevenler de var ama az da olsa bizi çekemeyenler de var. Meyve veren ağaç taşlanır ve taşlanacak da. Bu tamamen doğaldır. İster içeride olsun, ister dışarıda olsun, düşmanlarımız olsa dahi bile bizim bu birlikteliğimiz, bu beraberliğimiz, bu aile bilincimiz asla bizi birbirimizden ayıramayacaklar ve ayıramayacaklar da.